Merhaba arkadaşlar, ben Merve Hoca. Meras Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizinle ışığın soğurulması konusunu işleyeceğiz. Cisimleri nasıl renkli görüyoruz? Cisimler hangi ışıkları yansıtıyor, hangi ışıkları soğuruyor? Bundan bahsedeceğiz. Hazırsan hemen başlıyorum. Şimdi soğurmak ne demek? Onu bir öğrenelim önce. Soğurmak demek ışığın cisimler tarafından tutulması, yani emilmesi demek, tamam mı? Cisim ışık ışınlarını tutuyorsa ben buna ışığın soğurulması adını veriyorum. Anlaştık mı? Şimdi koyu renkli cisimler ışığı daha fazla soğururken açık renkli cisimler ışığı genellikle daha fazla yansıtıyorlar. Yani koyu renkli cisimlerin ışığı soğurma miktarı açık renkli cisimlere göre daha fazla. Açık renkli cisimler genelde yansıtma yönünde ilerletiyor ışık ışınlarını, tamam mı? Ama koyu renkli cisimler ışık ışınlarını tutuyor, sen benimsin deyip soğuruyor. Bunu unutmayalım. Tutulma demek ışığın soğurulması, tamam mı? Bak şimdi şurada bir gösterdim. Şimdi ana renkler var. Nedir ana renkler? Kırmızı, mavi ve yeşil. Bunlar bizim ana renklerimiz. Bak şimdi ana renk ışık ışınlarını göndermiş siyaha. Hiç yansıma var mı? Yansıması için şu şekilde geri çıkması lazım cisim üzerinden. Ama bak siyah cisim, yani koyu renkli cisim ışık ışınlarının hepsini bünyesinde tutmuş, yansıtmamış. Ama beyaz renkliye bak, bak mavi gelmiş, mavi yansımış, yeşil gelmiş, yeşil yansımış, kırmızı gelmiş, kırmızı yansımış. Gördün mü? Hepsini yansıtmış. Çünkü açık renkli cisimler ışığı yansıtma eğilimindeler. Ama koyu renkli cisimler ışık ışınlarını tutarlar. Bunu da unutmayalım. Şimdi peki öğretmenim ışık ışınlarını soğuruyorsa koyu renkli cisimler ne işe yarıyor bu ışık ışınlarının soğurulması ya da yansıtılması? Şimdi soğurulma miktarı, yani ışığın tutulma miktarı cisimlerin ısınma miktarını değiştiriyor, tamam mı? Ne kadar çok soğurursa bir cisim ışık ışınlarını, ışığın renklerini o kadar fazla ısınıyor. O zaman koyu renkli cisimler ışığı daha fazla soğuruyor, daha fazla tutuyor dedik ya. Koyu renkli cisimlerin ısınma miktarı o zaman daha fazladır diyeceğim, tamam mı? Şimdi soğurulma miktarı arttıkça maddelerin ısınma miktarı artar dedim. Biraz önce anlattım. Peki şimdi koyu renkli cisimler ışığı daha fazla soğuruyor ya. Şimdi o zaman sen güneşten korunmak için hangi şemsiyeyi tercih edersin? Tabii ki beyaz renkli şemsiyeyi tercih etmelisin. Neden? Bak siyah renkli şemsiyeye gelen ışınlar soğuruluyor ya. Siyah renkli şemsiyenin altındayken daha fazla güneş ışığını çekersin. Daha fazla sıcak olur orası. Ben zaten sıcaktan korunmak istiyorum. Güneşten korunmak istiyorum, güneş ışınlarından.
O zaman beyaz renkliyi tercih edeyim ki benim üzerime gelen güneş ışınları beyaz renkli şemsiyeye çarpıp yansısın ve geri dönsün geldiği yere. Anlaştık mı? Beyaz renkli şemsiyenin altı daha soğuk olur, daha serin olur. Soğuk demeyelim de daha serin olur siyah renkli şemsiyeye göre. Çünkü siyah renkli şemsiye ışık ışınlarını, güneş ışınlarını tutacak ve orada bir ısı enerjisi yaratacak. Anlaştık mı? Peki şunu hiç fark ettiniz mi? Kışın genelde böyle koyu renkli giysiler tercih ediyoruz. Bak ben mesela siyah giymişim bugün. Yazın da genellikle açık renkli beyaz tişörtler, açık renkli tişörtler, daha renkli cıvıl cıvıl şeyler tercih ediyoruz değil mi? Kışın neden koyu renkli kıyafetleri tercih ediyoruz? Çünkü koyu renkli kıyafetler güneş ışığını soğuruyor ya, sıcak kalmamızı sağlıyor. Eğer siz bir kışın dışarı çıktıysanız biriniz siyah renkli mont giysin, biriniz beyaz renkli mont giysin. Fark etmez. Aynı ortamda durun ya da bir siyah renkli mont giyerek deneyin, bir de beyaz renkli mont giyerek deneyin. Aynı ortamda durun kışın ve güneş ışığı alan bir ortam olsun burası. Şimdi siyah mont giydiysen güneş ışınlarını tutacaksın ya, ısınacaksın. Ama beyaz giydiysen, giydiğin zaman güneş ışınları geldiği gibi geri yansıyacak geldiği ortama. O zaman sıcaklık az olacak. O yüzden biz kışın siyah renkli yani koyu renkli kıyafetleri tercih ediyoruz. Neden? Isıyı tutmak için, ısıyı korumak için, tamam mı? Şimdi bir örneğim var. Belirtilen renklerde bu renklerin soğurulması ile ilgili bir sıcaklık deneyi aslında. Tamam mı? Örneği bunun üzerinden anlatmaya çalıştım. Özdeş bardakların içerisine eşit sıcaklık ve kütlede sular konulmuş. Tamam. Kaplar güneş ışığı alan bir ortamda eşit süre bekletilmiş. Beyaz var, B ile gösterelim, kırmızıyı K ile gösterelim, siyahı da S ile gösterelim, tamam mı? Ne demiş? Hepsinin içerisinde eşit miktarda, eşit sıcaklıkta su var. Bunlar güneş altında belirli bir süre bekletiliyor. Suların sıcaklık değişimleri arasındaki ilişki. Şimdi hangisi ışığı daha fazla soğurur arkadaşım? Tabii ki siyah. O zaman şuraya soğurulma miktarlarını bir yazalım mı? Siyah daha fazla soğurulur. Kırmızı mı daha açık renkli, beyaz mı daha açık renkli? Tabii ki beyaz. O zaman kırmızı beyaza göre ışığı daha fazla soğurur. Bunlar ne? Soğurulma miktarları arasındaki ilişki. Şöyle yazalım, miktarları arasındaki ilişki. Işığı daha fazla soğuruyorsa sıcaklığı daha fazla olacak, öyle değil mi? Sıcaklık değişimleri arasındaki ilişkiyi soruyor. Hangisi daha fazla ısınır? Siyah olan daha fazla ısınır. Daha sonra kırmızı, daha sonra da beyaz. Peki hangi bardaktaki suyun son sıcaklığı daha fazladır diyor. Siyah cisimler ışığı daha fazla soğurduğu, yani ışığı daha fazla tuttuğu, emdiği için sıcaklıkları o kadar fazla olur. O zaman siyah bardaktaki suyun sıcaklığı diğer bardaktaki suların sıcaklıklarına göre daha fazla olacak diyorum. Şimdi geldim ışığın renklerine. Biz nasıl görüyoruz ondan bir bahsedelim önce, tamam mı? Işık Işık kaynağından çıkıp maddeye ulaştıktan sonra yansıyor. Nasıl? Mesela şu bir madde olsun. Tamam mı? Boyayalım şöyle. Işık ışık kaynağından çıktı, maddeye geldi ve bunun üzerinden yansıdı. İşte bu yansıyan ışık şu göz olsun. Bu yansıyan ışık benim gözüme geliyor. Ben bu maddeyi görüyorum. Görme olayı böyle meydana geliyor. Tamam mı? Biz bu ışık ışınları sayesinde bir maddeyi görüyoruz. Ve bir bilmem gereken bilgi var. Doğadaki bütün ışık renklerinin bileşimi, yani şuraya tüm ışık renkleri bileşimi yazalım. Bunların birleşimi neyi oluşturuyor? Beyaz ışığı oluşturuyor. Bütün renkler birleşince beyaz ışık ortaya çıkıyor, tamam mı? Newton bir deney yapıyor ve beyaz ışığı cam prizmadan geçiriyor. Ve prizmadan geçtikten sonra ışığın renklere ayrıldığını fark ediyor. Nasıl bir renk sıralaması var? Nasıl ezberliyorum biliyor musun? Kutu sayamam. Yani kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. Anlaştık mı? Kutu sayamam şeklinde ezberliyorum. Ve güneş ışınları bu renklerin bileşiminden oluşuyor. Anlaştık mı? Çünkü güneş ışınları beyaz renkli ışınlar. İşte bu renkler birleşerek neyi oluşturuyor? Beyaz ışığı oluşturuyor. Bak şurada gök kuşağı var. Gök kuşağı ne zaman ortaya çıkar? Böyle hemen yağmur yağar, sonra da güneş hafif böyle yüzünü gösterir. Güneş ışınları ortaya çıkar. Havada bir gökkuşağı belirir ve bu gökkuşağı renkleri de yine nedir? Kutu sayamam şeklinde. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor şeklinde bir sıralamayla dizilir gökkuşağı, değil mi? İşte bu gökkuşağının oluşmasını sağlayan şey de güneşten çıkan ışık ışınlarının böyle yağmur damlalarıyla, yağmur damlalarının aralarından geçmesiyle oluşturduğu, onlar bir prizma görevi görüyorlar orada. Renklere ayrılması olayıdır, tamam mı? İşte gökkuşağı da böyle oluşur. Sonra Newton ışığı prizmadan geçirip ışığın renklerini gözlemledikten sonra kendi adını verdiği bir çark oluşturuyor. Newton çarkı. Ve bu çarkla da tüm renklerin bileşiminin sonucunda beyaz ışığın olduğunu görülüyor. Bak şöyle bir çark oluşturuyor. Bak kutu sayamamı şuraya da yazıyorum. Maviyle mi yazayım, siyahla mı yazayım? Maviyle yazayım. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mavinin tonu ve mor. Tamam mı? Kutu sayamam şeklinde bir sıralaması var. Kırmızı, turuncu, sarı, yeşil, mavi, mor. İşte bu renklerin bileşimi, bu çark böyle hızlı bir şekilde döndürüldüğü zaman beyaz renk ortaya çıkıyor. Renklerin bileşimini anladıysak cisimler nasıl renkli görünüyor? Bundan bahsedeceğim şimdi. Cisimler, dedik ya, ışık ışınları cisimlerin üzerine düşüyor ve yansıma gerçekleşiyor. Her renk ışık, her renk cisim yansıyor mu? Yansımıyor. Cismin rengine göre, ışığın rengine göre yansıma olayları değişiyor. Tamam mı? Cismin yansıttığı ışığın rengi değişiyor daha doğrusu.
Hemen bir bakalım. Cisimler üzerine düşen bazı renkleri soğururken bazı renk ışınları, bazılarını ise yansıtıyor. Cisimler kendi renklerindeki ışık ışınlarını yansıtıyor. Bak benim üzerimde kırmızı olsaydı, kırmızı ışık düşseydi bana kırmızı yansıtacaktım gibi. Cisimler hangi renktelerse o ışığı yansıtıyorlar demektir, tamam mı? Diğer renkteki ışık ışınlarını da soğuruyorlar. Ne demiştik? Koyu renkli cisimler ışığı soğurur. Şimdi siyah bir koyu renkli cisim ve siyah özel. Siyah üzerine düşen bütün ışık renklerini ne yapıyor? Soğuruyor arkadaşım. Hepsini tutuyor. Siyah böyle bencil, benimsiniz, bütün ışığın renkleri benim diyerek hepsini tutuyor ve siyah görünüyor. Tamam mı? O zaman şunu söyleyebilirim. Beyaz ışık neydi? Bütün renklerin bileşimiydi. Sen siyah bir cisim üzerine beyaz ışık gönderdiğin zaman cismi beyaz görür müsün? Görmezsin. Nedir? Siyah görürsün. Çünkü siyah bencil. Hepsini tutmak istiyor. Bırakmak istemiyor. O yüzden de siyah cisim üzerine gelen tüm ışık renklerin soğurulduğu için cisim siyah görünüyor. Yani bir cisim bütün ışıkların renklerini soğuruyorsa o cisim siyah renkli cisimdir. Bunu unutma. Beyaz cisim de zaten beyaz, bütün gelen ışığı yansıtayım, herkes benden uzak olsun, ben tek olayım diye düşünüyor. Ve üzerine düşen bütün ışık ışınlarını yansıtıyor. Yansıttığı için de beyaz görünüyor, tamam mı? Hepsini soğuruyorsa siyah, hepsini yansıtıyorsa beyaz. Kırmızı nasıl oluyor öğretmenim? Mavi nasıl oluyor öğretmenim? Hadi gel ona bakalım. Şimdi kırmızı bir cisim üzerine sen beyaz ışık düşürüyorsun. Beyaz ışık ana renkleri, bütün renklerin bileşiminden oluşuyor ya. Burada önemli olan ana renkler. Ana renkler neydi? Kırmızı, yeşil ve mavi. Şimdi sen bu üç rengi bu cisim üzerine, kırmızı cisim üzerine düşürüyorsun. Hangi renkse o renk ışığı yansıtıyor. Ne yansıtacak? Kırmızıyı. Kırmızıyı yansıttığı için de kırmızı görünecek. Anlaştık mı buraya? Hangisini yansıtıyorsa o renkte görünüyor. Şurada da yazmıştım zaten, cisimler yansıttıkları ışık renginde görünür. O zaman sen beyaz bir kitap üzerine kırmızı bir ışık gönderdiğim zaman ne yapacaktı beyaz? Hepsini yansıtacaktı. Kırmızı geldiğine göre kırmızı yansıyorsa kırmızı görünür bu beyaz kitap. Sarı göndermiş arkadaşım. Sarıyı da yansıtır. Çünkü beyaz nesne, beyaz cisim bütün renkleri yansıtır. O zaman sarıyı yansıtıyorsa ne yapacak? Sarı görünecek, tamam mı? Beyaz cisimler üzerine gelen ışığın her rengini yansıtıyor. Demiştim siyah cisimler de soğuruyor. Siyahın üstüne hangi renk gönderirsen gönder. İster kırmızı gönder, ister mavi gönder, ister sarı, turuncu, yeşil, mor fark etmez. Bütün renkleri soğuracak. Şurada bak kırmızıyı yansıttığı çizilmiş ama burada yanlışlık olmuş. Burayı silelim. Ne yapacak siyah cisim? Kırmızı rengi soğuracak. Soğurduğu için de Siyah görünecek, tamam mı? Çünkü siyah üzerine düşen bütün renkleri tutmak istiyor. Siz benimsiniz, ben de siyahım, siyah görünmeye devam edeceğim diyor ve bütün ışık renklerini soğuruyor. Peki kırmızı kitap üzerine ne düşmüş? Beyaz ışık. Beyaz ışık hangi renklerden oluşuyor? Bütün renklerden. Kırmızı görünmesi için hangisini yansıtması lazım bu renklerin içinden? Kırmızıyı yansıtması lazım. Tamam mı? Hangi rengi yansıtıyorsan o renkte görünüyorsun diyoruz. Şimdi o zaman bir de şeye bakalım. Işık kaynağı ve cisimler farklı renkteyse cisimler nasıl görünüyor? Şimdi mesela kırmızı kitap mavi ışık altında siyah görünür demişim. Kırmızı kitap neyi yansıtır? Kırmızı bir ana renktir. Kırmızı ışığı yansıtması lazım. Sen buna mavi ışık gönderdiğin zaman mavi ışığı yansıtamadığı için nasıl görünüyor? Siyah görünüyor, tamam mı? Aynı şekilde mavi kitap sarı ışık altında siyah görünür. Çünkü mavi kitap mavi ışığı yansıtabilir. Mavi ışık yansıtamadığı için sarı ışığı tutuyor ve siyah renkte görülüyor. Anlaştık mı? Şimdi ana renklerimiz neydi? Kırmızı, mavi, yeşil. Şurada bir renk çarkım var. Ben bunu şimdi kendim oluşturdum. Aslında PDF'de bunun renkli hali var. Siz oradan da bakabilirsiniz. Şimdi bu ara renkler, ara renkte bulunan cisimler, ara renkteki cisimler ışığı farklı yansıtıyor. Bunun mantığını öğrenelim bir. Nasıl öğreneceğiz öğretmenim? Şimdi pembe kitap, pembe bir ana renk mi, ara renk mi? Ara renk. Pembe kitap hangi pembe, hangi renk bileşenlerinden oluşuyor? Kırmızı ve mavi birleşerek pembeyi oluşturuyor. O zaman sen pembe cismin üzerine beyaz ışık gönderdiğin zaman hangi renkleri yansıtacak? Kırmızıyı ve maviyi yansıtacak. Kırmızı ve mavi bir araya geldiği zaman da pembe rengi oluşturacak. Peki sen pembe renk üzerine kırmızı ışık gönderdiğin zaman ne olacak? Kırmızı ışığı yansıtır. Neden? Çünkü pembe kırmızı ve maviden oluşuyor. Kırmızıyı yansıtabilir o halde. Kırmızıyı yansıtıyorsa ne demiştim? Yansıttığı renkte görünecek. O zaman kırmızı renkte görünür diyorum. Mavi gelseydi bunun üzerine, mavi ışık gelseydi. Maviden de oluştuğu için maviyi de yansıtacaktı. O zaman pembe kitap mavi renkte görünecekti. Peki bu pembe kitap üzerine yeşil ışık gelseydi ne olacaktı? Pembe yeşilden oluşuyor mu? Oluşmuyor. Kırmızı ve maviden oluşuyor. O zaman yeşil ışığı yansıtamayacağı için ne görünecekti? Siyah görünecekti. Anlaştık mı? Aynı şekilde sarıya bakalım şimdi. Sarı ışık neden oluşuyor? Kırmızı ve yeşilin birleşiminden. Yani şuraya yazalım. Kırmızı ve yeşil birleşerek sarı ışığı oluşturuyor. O zaman sarı kitaba sen kırmızı ışık ışını gönderdiğin zaman sarı kitabın içinde kırmızı var mı? Evet var. Kırmızıya yansıttığı için Kırmızı renkte görünür. Sen sarı kitaba yeşil ışık gönderdiğin zaman yeşili yansıtabildiği için, çünkü sarı kitabın oluşması için yeşil ışığa da ihtiyaç var. Yeşili yansıttığı için nasıl görünüyor? Yeşil görünüyor. Anlaştık mı burada? Yansıttığı renkte görünmesini unutmayın. Bir de ara renklerin hangi renk bileşimlerinden oluştuğunu bilin ki hangi renkleri yansıtabileceğini iyi öğrenmiş olun. İşte cisimleri renkli görmemizin nedenleri bu kadar basit. Işığın renklerini, ana renklerini, ara renklerini ve yansıttığı renkleri bilmemiz lazım. Ben bir de güneş ışığının nasıl kullanıldığını günlük hayatta anlatacağım ve dersimizi bitirmiş olacağım böylece. Şimdi güneş enerjisi günlük yaşamda ve teknolojide sık sık kullanılıyor. Bunlardan en çok kullanılan alanlardan biri de güneş kolektörleri. Güneş kolektörleri ne işe yarıyor? Su ısıtma sistemi bu sistemler, tamam mı? Güneş kolektörleri genellikle binaların, evlerin çatılarına konuluyor. Bir kazanı var ve şuradaki bak şurasını gördünüz mü? Neden koyu renkli burası? Çünkü koyu renkliler ışığı soğurur. Daha fazla soğurur. Şurada bir su kazanı var. Bu ışık ışınları burada toplanıyor ve bir ısı enerjisi üretiyor. Bu ısı enerjisi sayesinde de bu su kazanının içerisindeki su ısınmış oluyor. Anlaştık mı? Bir diğer güneş ışınlarının kullanıldığı, güneş enerjisinin kullanıldığı alan güneş panelleri. Güneş panelleri yardımıyla güneş enerjisinden elektrik enerjisi üretiliyor. Bunlar genelde güneş panelleri böyle güneş enerjisini fazla alan Ege bölgesinde, Akdeniz bölgesinde gibi yerlerde kullanılıyor. Bakın şöyle yine bir sürü güneş enerjisinden enerji elde etmek için güneş panelleri bir yere kurulmuş ve bunun sayesinde elektrik enerjisi üretiliyor. Yenilenebilir bir enerji güneş enerjisinden elektrik enerjisi üretmek, tamam mı? Yine aynı şekilde artık elektrikli araçlar biliyorsunuz ki çok sık kullanılıyor artık günlük yaşantımızda. Ve onları şarj etmemiz gerekiyor. Neyle şarj edeceğim? Elektrik enerjisiyle şarj edeceğim. Bu şarj için elektrik enerjisi üretilmesi de bazı yerlerde güneş panelleri sayesinde sağlanıyor. Güneş panelleri yine koyu renkli, bakın buralar. Neden? Işığı daha fazla soğursun diye. Daha fazla ısı enerjisi, daha fazla elektrik enerjisi oluştursun diye. Tamam mı? Geldim güneş ocaklarına. Güneş ocakları da böyle çanak gibi ortasında ışığı toplayan bir sistem var. Bak şuraya bir tencere yerleştirilmiş, gördün mü? Güneş ocağı diyor ya, ocakta ne pişer? Yemek pişer. Güneş ocakları da aklınıza şu gelecek. Güneş ocağı ısı gerektiren bir şey. Güneş enerjisini ısı enerjisine çevirerek enerji üretiyor. Bir de radyometreler var. Radyometreler günlük hayatımızda sık karşılaştığımız şeylerden biri değil. Kullanım alanı yok aslında. Ama güneş enerjisinin hareket enerjisine çeviren bir araç radyometre. Nasıl çeviriyor? Bak burada ışığı işte farklı renklerde soğuran renklendirilmiş kanatlar var, paneller var. Bu güneş altında bekletildiği zaman bu siyah kanatlar, paneller ışığı daha fazla soğuruyor ve ısınan hava ne yapıyor? Hava hareketleri hızlanıyor ve bu hava hareketleri bu panellere bir kuvvet uyguluyor. Panellerde dönme hareketi yaparak hareket enerjisi üretmiş oluyor. Ben de ışığın soğurulması konusunu bitirmiş oluyorum. Buraya kadar izlediysen videoyu beğenmeyi, yorum yapmayı, abone olmayı unutma. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kal.